Öncelikle ben de hepinizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Allah nice nice bayramlara böyle birlikte, beraber, eşimizle, dostumuzla, sağlıkla, sıhhatle kavuşmayı nasip ve müyesser eylesin. Tabi kurban Allah'a yaklaşmaktır. Bayramlar birlik, beraberliktir. Ve bizleri bir araya getiren önemli müstesna günlerden bir tanesidir. Öyle güzel bir dine mensubuz ki Cenab-ı Allah bizlere böyle yılda iki kez bir arada olmayı, beraber olmayı, özellikle belli hususlarda aynı düşünmeyi paylaştığımız böyle günleri bizlere nasip etmiş. Tabi kurban daha farklı. Kurban Bayramı ayrıca başka bir takım farizaları da yerine getirdiğimiz bir bayram. İşte hemen kutsal topraklarda hac farizasını yerine getirmek için giden milyonlarca Müslüman kardeşlerimiz var. Ben buradan da tüm hacılarımızın haclarını Allah kabul ve makbul eylesin. O kutsal topraklardan milletimize, vatanımıza güzel dualar etmeyi nasip etsin. Ve kazasız belasız hem tüm Türk hacılarımızın hem de tüm İslam coğrafyasından o bölgeye giden hacılarımızın da sağlıkla, sıhhatle yuvalarına kavuşmasını nasip etsin.
Tabi bizler öyle bir medeniyetin, öyle bir kültürün mensuplarıyız ki komşusu açken tok yatmayan bir milletin mensuplarıyız. İşte kurbanda da baktığınızda belki Allah'a bizler kurbanımızı kesiyoruz, kanlar akıtıyoruz ama diğer taraftan da kurban paylarımızı bölüştürüyoruz. Eşimize, dostumuza paylaştırıyoruz. Yine ihtiyaçlı insanlarımıza bu kurbanlardan paylar vererek bir taraftan ibadetimizi yerine getirirken diğer taraflardan da bizi biz yapan bu duyguları, paylaşma duygusunu da yerine getirmiş oluyoruz. Ben bu anlamda da kestiğiniz kurbanları da Allah kabul ve makbul eylesin diyorum. Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, bu bayrama da ne yazık ki buruk girdik. Uzun süredir hemen hemen tüm bayramlara böyle buruk giriyoruz. Yanı başımızdaki coğrafyalardaki kardeşlerimizin, yanı başımızdaki ülkelerdeki insanların kanla, gözyaşıyla, açlıkla, sefaletle bugün iç içe olduğu böyle bir bayramı bu şekilde yaşadığını bizler gördükçe tabii ki bizim de bayramımızın bayram olmadığını görüyor ve idrak ediyoruz. Suriye'de bugün 7 milyonu aşkın insan yurdundan edilmiş, 200-300 bine yakın insanın öldüğü ki bunların da belki üçte birinin çocuk olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan Irak'ta uzun yıllardan beri karışıklıkla başlayan, özellikle son birkaç aydır IŞİD denilen bir belayla daha da farklı bir pozisyona giren hemen Irak'taki durumlarda ne yazık ki Suriye'den çok da farklı değil. Diğer taraftan Filistin özellikle Ramazan ayı ve sonrasındaki belki yaralarını daha daha yeni yeni sarmaya başlıyor. Myanmar'da, Afganistan'da birçok coğrafyada özellikle İslam ülkelerindeki bu karışıklık, bu kan, bu gözyaşı, bu sefalet eminim ki hepimizin de hem insan olduğumuz için hem de Müslümanlar birbiriyle kardeştir düsturuyla kardeş olduğumuz için eminim ki hepimizin yüreğini dağılıyor, hepimizi üzüntüye gark ediyor. Allah onların da bizim gibi böyle güzel bayramlar yapmalarını, bayramlar gibi de her günlerinin mutlu ve huzurlu olmalarını onlara nasip etsin diyorum. Tabi böylesine bir coğrafyada muhakkak ki sessiz kalınmaz, kalınmamalı da. Bugün 1,5 milyona yakın mültecinin Suriye'den gelen kardeşlerimizin içimizde barındığını görüyoruz. Yine Irak sınırından birçok insanın gelip Türkiye'nin onlara kucak açmasıyla beraber sahiplendiğini görüyoruz. Çünkü biz böyle bir medeniyetiz. Ta eskiden beri, Osmanlı'dan ve devamından beri hep bizler kardeşçe bu coğrafyada barışı, mutluluğu, huzuru ve sükuneti hep idrak etmeye çalışmış bir millet olarak bugün de bunların ve bu anlamda tüm kardeşlerimizi kucaklamanın gayreti içerisindeyiz.
Tabii ki Allah bir kez daha onlara da böyle hayırlı bayramlar bizler gibi nasip etsin. Bizlerin de inşallah hiçbir şekilde kardeş kanının dökülmediği, bundan sonra bir tane daha şehiti vermediğimiz, huzurla yaşadığımız bir ülke, bir coğrafya ve böyle bizlere de güzellikler bundan sonra da Cenab-ı Allah nasip etsin diyorum. Evet, biz bu yıl biraz daha farklı bir bayramlaşma yapalım dedik. Geçtiğimiz bayramlaşmada Ramazan ayında bayramdan sonra birkaç noktada hem buradaki personelimizle hem de aşağısındaki şantiyede bulunan personelimizle ayrı ayrı bayramlaşmalar yapmıştık. Yine halkla yapmış olduğumuz bayramlaşmada da ben orada da sizlere de şunu söylemiştim. Sizlerden kimsenin gelmediğini, katılmadığını gördüm demiştim. Ve inşallah öbür Ramazan'da, Ramazan öbür bayramda, bayramın içerisinde bir günde hep beraberce herhangi bir birim ayrımı yapmaksızın tüm personelimizle aynı yerde, aynı noktada, aynı saatte bayramlaşma yapalım dedik. Son gün muhtemelen sizlere bu bilgi verildi. Şu anda da sizlerle birlikte burada bu bayramlaşmayı yapıyoruz. İnşallah bundan sonra da tüm bayramlaşmalarımızı bu şekilde yapacağız. Hep beraberce tüm personelimizle yapacağız ve inşallah böyle yine bayram günü içerisinde yapacağız. Hem mesaide bir daha böyle birkaç saatimizi bayramlaşmaya vermeyelim. Hem de bayram bittikten sonra bayramlaşmanın tabii ki güzelliği var ama diğer taraftan da bayramın içerisindeki yapılan bayramlaşma gibi de bir etkisinin olmadığı kanaatindeyim. Ben bu anlamda da hepinize teşekkür ediyorum. Geldiniz, katıldınız, bu güzel ortamı oluşturdunuz ve hepinize de bir daha inşallah öbür bayramda hep beraberce buluşmayı temenni ediyorum. Değerli arkadaşlar, 6 aydır birlikteyiz, beraberiz, koşuşturuyoruz, çalışıyoruz. El ele, kol kola Tokat'ımızda güzellikler oluşturmaya çalışıyoruz. Her zaman söyledik, göreve geldiğimiz andan itibaren bizim tek derdimiz var, tek hedefimiz var. O da Tokatlı insanların yüzünü güldürmek, Tokat'taki insanların ihtiyaçlarını, problemlerini, bizden istemiş oldukları hususları yerine getirmek ve yine şu şehirde eserler oluşturmak, güzellikler oluşturmak, dışarıdan bakan insanların gıpta edeceği bir hale şu güzel Tokat'ımızı inşallah getirmek diye ta göreve başladığım andan itibaren bunu söylemiştim. Ve burada da bu işin sadece bir belediye başkanıyla, sadece bir belediye meclisi grubuyla, sadece müdürüyle, şefiyle, işçisiyle olmayacağını da her fırsatta söylemiştim.
Başarı ancak birbirine kenetlenmiş insanlarla olur. Başarı ancak o motivasyona sahip ve gerçekten de birbiriyle kardeşçe, birlik ve beraberlikle hareket eden insanlarla ancak olur diye söylemiştim. Ve bu konuda da bunu hassasiyetle altını özellikle çizerek de bahsetmiştim. Biz hiçbir zaman kimsenin yaşına, kimsenin fikrine, düşüncesine, tarzına göre insanları kategorize etmeyeceğimizi her fırsatta söylemiştim. Bizim için önemli olan hizmet etmek, bizim için önemli olan burada almış olduğumuz ücretin, paranın, neyse maaşın hakkını vermek ve bizden bir şeyler bekleyen insanların bu anlamdaki üzerimizdeki sorumluluğunu yerine getirmek demiştim. Bu konuda da biz herkesin yanında olduğumuzu, herkese eşit mesafede olduğumuzu, çalıştığımız sürece de hiçbir şekilde hiçbir kimseye de niye gözünün üstünde kaşın var demeyeceğimizi belirtmiştim. Bu anlamda da yine aynı düşünce, aynı fikirle yolumuza devam ediyoruz. Allah'a şükür ki 6 aydır almış olduğumuz mesafenin, kat etmiş olduğumuz yine yolun, bu anlamda bu fikrin, bu düşüncenin her anlamda sizler üzerinde de sirayet etmesinin de yine bizler sevinci içerisindeyiz. Yeterli mi? Tabii ki değil. Daha yapacak çok şey var. Daha alınacak çok çok mesafeler var. Bu daha yolun başı diyorum. İnşallah yine bu güzelliklerle, bu heyecanla, sizlerin de bu işi taşın altına elinizi koymanızla beraber ben inanıyorum ki dualar alan, insanların gönlüne giren, şu şehirde güzellikler yapan ve inşallah sorumluluğumuzu ve yükümlülüğümüzü yerine getiren birer hem fert hem belediye olarak çalışacağımıza da can yürekten inanıyorum. Evet, yaz döneminin artık sonlarına geldik. Şurada önümüzde yine yoğun belki bir, bir buçuk ayımız var. İnşallah havalar müsaade ettiği sürece de yine yoğun bir şekilde çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Yine kışa yönelik hazırlıklarımızı arkadaşlarımız, ekiplerimiz muhakkak ki yapıyorlar. Ve yine rutin yapılan hizmetlerimizle beraber inşallah önümüzdeki yılın da hazırlıklarını da artık sonbahardan itibaren de başlatmış olacağız. Allah bu anlamda hepimize güzel işler yapmayı bir kez daha nasip etsin. Allah kazasız, belasız, sağlıkla, sıhhatle görevlerimizi yapmayı, evimize helal lokmayı yedirmek için mesaide vermiş olduğumuz bu bilincin ve yine bu özverinin hakkını vermeyi ve yine çalışmış olduğumuz bu süreç içerisinde de Tokat'a güzellikler yapan, bu çorbada birer tuzu olan insanlar olmayı hepimize, hepimize nasip etsin diyorum. Ben bir kez daha hepinizin bayramını tebrik ediyorum, kutluyorum. Eşinizin ve ailenizin de bayramlarını buradan tebrik ediyorum. Allah daha nice nice böyle bayramlara beraberce kavuşmayı nasip etsin. Hepinize bir kez daha en kalbi duygularımı sunuyor. Hayırlı günler diliyorum.
Sayın Başkanımıza bu veciz konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Ehl-i beytine, afat ve ailesine, ashab ve ümmetine binler salat, binler selam olsun. Ey kainatın yegane sahibi, Ya Rabbel Alemin, kesmiş olduğumuz kurbanlarımızı, yapmış olduğumuz hayır ve hasenatımızı, ibadetlerimizi dergâh-ı hizmetinde kabullerin en güzeliyle kabul ve makbul eyle Ya Rabbi. Bundan elde edilen sevabı ins ve cinnin peygamberi, yaratıkların en şereflisi, insanların kardeşlerimizin de geçmişlerinin ruhuna, kendilerinin amel defterlerine hediye haberdar eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Bizleri imandan, ırz ve namustan, hayadan, takvadan, dert verip derman aratmaktan, affettirici Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatinden mahrum bırakma. Hazreti Kur'an'ı hayırlı işlerimizde önder, ahlaki hareketlerimizde rehber, kabirde arkadaş, kıyamette yoldaş, Sırat köprüsünde nur cehenneme karşı sur eyle ya Rabbi. Şanlı bayrağımızı daima mansur, düşmanlarımızı makhur, aziz vatanımızı mamur, sana yönelen gönüllerimizi